Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayetul lehum ennâ hamalnâ zurriyetehum fil fulkil meşhun. Geçen sayfadan devamla Cenab-ı Allah kevni ayetler dediğimiz, içinde yaşadığımız kainatın her bir nesnesinin ve hareketinin esasında Allah'ın kudretine, birliğine, vahdaniyetine bir delil olduğunu, dolayısıyla bunlara bu nazarla bakmamız gerektiğini söylüyor. Keza insanlar için şu da bir delildir diyor. Biz onları zürriyetleriyle birlikte dolu bir gemide taşıdık. Hazreti Nuh'un gemisini kastederek. Çünkü Nuh'a beşeriyetin ikinci babası da diyoruz. Tufanla birlikte esasında insan türü, soyu yok olacaktı. Şayet bu gemi olmasaydı, Nuh'un o gemisi olmasaydı insan türü yeryüzünde silinmiş olacaktı. Dolayısıyla insan türünün silinmemiş olması, yok edilmemiş olması, bugün bile varlığı Allah'ın ayetlerinden bir ayettir, delillerinden bir delildir. Burada geminin bir sıfatı var, meşhun gemi diyor, dop dolu bir gemi. İşte Hazreti Nuh'un gemisinde bütün canlılardan birer çiftin de taşındığını biliyoruz. Dolayısıyla gemi bu manada dolu. Ama gemi aynı zamanda Nuh'un gemisi, aynı zamanda insanlığın ilk gemisidir belki de. İnsanlığın ilk gemisi. Çünkü Nuh'tan önce insanların bir gemi tecrübesi yok. Gemiyi de Cenab-ı Allah bir başka ayet öyle diyor. Gözümüzün önünde yap. Yani bizim gözetimimizde yap. Dolayısıyla gemi yapma sanatının esasında Cenab-ı Allah insana öğretmiş oluyor ve Nuh bu manada gemicilerin piri olarak bilinir. Bu da bir ayettir, bir delildir Allah'ın varlığına, birliğine, kudretine ve rahmetine aynı zamanda. Çünkü bu bir rahmettir aynı zamanda. İnsanlığın türünün, soyunun kurutulmamış olması, yok edilmemiş olması Allah'ın rahmetidir. وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِنْ مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ. Keza yine insanlar için bu gemiye benzer başka binecekleri araçlar da yarattık. Gemiye benzer insanların binebilecekleri başka araçlar da yarattık. Yani bu araçlar nelerdir? Bizim bildiğimiz, tanıdığımız, belki de yarın ortaya çıkacak, insanların icat edecekleri başka, insanı bir yerden başka bir yere yükleriyle birlikte nakledecek, daha hızlı nakledecek başka gemiler de ya da binitler de, araçlar da yaratılacaktır.
Ve inne şe'nuğrikhum felâ sarîhe lehum ve lâ hum yunqadûn. Şayet biz dileseydik diyor Cenab-ı Allah, biz dileseydik insanları boğabilirdik. O tufanda, o selde bütün insanları boğardık. Böylece فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ, onlar için yardıma koşacak hiç kimse de olmazdı. Yani tufan koptu, Nuh tufanı koptu. Nuh tufanı e, her tarafı kuşattı. Yüce yüce dağları bile altına aldı. Böyle bir durumda biz dileseydik bütün insanları yok ederdik. Sadece iman etmeyenleri değil, belki iman edenleri de boğardık. Boğduğumuz zaman da onların sayhasına, onların feryadına, imdadına yetişecek kimse de olmazdı, yoktu. وَلَهُمْ يُنْقَذُونَ ve onlar kurtarılmışlar da olmayacaklardı. Kurtarılmayacaklardı. İlla rahmeten minna ve meta'an ilahin. Peki insanları büsbütün yok olmaktan kurtaran ne? Hazreti Nuh'la birlikte biliyorsunuz Nuh kavmi helak edildi tufanda. Nuh'a iman edenler ve Cenab-ı Allah'ın emriyle o Nuh'un gemisine aktarılanlar hariç tüm canlılar yok edildi. Geriye kalanlar ise rahmeten minna, katımızdan bir rahmet sebebiyle kurtarıldılar ya da yok edilmediler. Bir de meta'an ilahin, bir müddetliğine, bir zamana kadar, bir süreye kadar onların yiyecekleri, içecekleri, rızıkları sebebiyle onlar kurtarıldılar. Ve izâ qîle lehum tekû mâ beyne eydîkum. Hal böyleyken, insanoğlunun tarihinde bu realite varken, bu gerçeklik varken, yani insanoğlu her şeyle esasında Allah'ın rahmetine muhtaç iken, bu da tarihi bir gerçek iken, insanlara önünüzdekinden ve arkaya da bıraktıklarınızdan sakının denildiği zaman, bu eydikum ve ma halfekum tabiriyle ilgili müfessirlerimizin birkaç farklı yorumu var. Ama diğer ayetlerle bir araya getirdiğimizde insan fiilinin bir mevcut hali var, bir de o fiilin geriye bıraktığı iz var. Mesela Yasin Suresinin birinci sayfasında da onların geriye bıraktığı izleri de yazarız diyor. Çünkü insan eylemi esasında o eylemin vücut bulduğu zamanla sınırlı değil. Her eylemin geriye dönük bıraktığı bir izi de var. Dolayısıyla o izler de yazılıyor. Onlardan dolayı da sakının.
Yaptığınız eylemin geriye dönük tesiri nedir, ne olabilir? Bunu düşünerek o eylemde bulunun. Bunu düşünerek adımınızı atın. Çünkü o adımınızın bir mevcut karşılığı var. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Bir de geriye yansımaları var, akisleri var. Sizden sonra bıraktığı tesirleri var. Onu da göz önünde bulundurarak ona göre adımınızı atın ve o zaman hatırlarsanız bu manada bir hadis de okumuştuk. Peygamberimiz diyor ki, kim iyi bir çığır açarsa onun ecrini alır, bir de o çığırda yürüyenlerin, o izde yürüyenlerin, o inşa edilen gelenek üzere hareket edenlerin alacakları sevap kadar bir sevap daha yazılır. Ama kim de kötü bir çığır açarsa, kötü bir gelenek, orada sünnet kavramı geçiyor. Men senne sünneten seyyiyeten, kim de yanlış, kötü bir gelenek inşa ederse onun günahını yüklenir. Bir de onunla amel edenin alacağı günah kadar bir günah ilaveten daha yüklenir. Çünkü o ona sebep oldu. Dolayısıyla insan bir söz söylerken ya da bir fiilde bulunurken, bir eylemde bulunurken onun geriye olan yansımalarını da kale almalıdır. Dolayısıyla biz insanoğluna Cenab-ı Allah diyor ki onlara yapıp ettiklerinizden ve geriye bıraktıklarınızdan sakının. İttika kavramı esasında vakiye, Arapça vakiye kökünden gelir, korunmaktır. İşte takva kelimesi, muttaki kelimesi de bu kökten gelir. Genellikle bizim Türkçe mealler ya da tefsirler bunu işte Allah'tan korkmak şeklinde çevirirler ama doğru, belki de doğru değil demeyelim ama eksik kalır. Çünkü esasında takva yanlıştan ve kötülükten korunmadır. Yani kişi gerçi yanlıştan ve kötülükten niye korunur? Allah'tan korktuğu için korunur. Ama esasında korunmadır bu. Takva da korunmaktır. Günahtan korunmaktır, yanlıştan korunmaktır, işte zulmetmekten korunmaktır, atıyorum yalan söylemekten korunmaktır vesaire. Böyle yaparsanız leallekum turhamun, merhamet olunursunuz. Demek ki mümin insan esasında söylediği her sözün, telaffuz ettiği her kelimenin, attığı her adımın, yaptığı her işin böyle hem mevcut haliyle hem geriye bıraktığı izi sebebiyle etkilerinin olacağını düşünerek bilinçli yaşayan bir varlıktır. Bir, bir, bir bilinçtir esasında, bir iradedir. Bilinçli yaşayan bir iradedir. iradedir. Bunu yaparken de hedefi ben böyle yaparsam Allah tarafından merhamet olunurum. Allah tarafından merhamet olunurum. Allah'ın merhameti demek ki buna bağlı. Bilinçli yaşamaya bağlı. Dolayısıyla yaptık, yapıp ettiklerinizden, geriye bıraktığınız tesirlerden sakınmazsanız mefhum-u muhalifinden merhamet olunmazsınız manasına varabiliriz.
وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ اِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. İnsanlara Rablerinin ayetlerinden hiçbir ayet gelmez ki, Rablerinin gönderdiği ayetlerden, bu kitabi ayet olabilir, kevni bir ayet olabilir, enfusi bir ayet olabilir. Yani insanın kendi psikolojik ya da fizyolojik yapısında var olan bir Allah'ın yapıp ettiği, yarattığı bir ayet olabilir. Onların nazarına sunulan hiçbir ayet gelmedi ki insanlar ondan yüz çevirmemiş olsunlar.